Burundan buruna 150 santim değil mi kanka?
Burundan buruna 150 santim <laughs> türküsüyle, mezurayla.
Yol olur. <laughs> Evet, burundan buruna 150 santim türküsüyle sizlerle birlikteyiz bugün. Geçen hafta bildiğiniz üzere sizden bir takım sorular istemiştik. Kafanıza takılan her şeyi bize sorabilirsiniz demiştik. Siz de gerçekten kafanıza takılan her şeyi sormuşsunuz.
Evet, ne kadar korkunç kafalarınız varmış <laughs> onu da görmüş oldum.
<laughs> Ama üzülmeyin, biz de sizinle aynı yoldayız. Şimdi cevaplarını arayacağız bu güzel soruların birlikte.
Arıyorum.
Öyleyse sorulara geçelim.
Sevgiyle ilgili, ilgiyle ilgili bir soru geliyor şimdi.
Öyle mi? Çok iyi.
<laughs> Kedim beni sevmiyor, ne yapabilirim?
Ya <laughs> çok tatlı bir soru bu. Arkadaşlar gözünün içine bakarak ödül mamasını yiyin derim. <laughs> Ya böyle sizinle iyi geçinmek zorunda kalsın. <laughs> Anladın mı?
Tabii. Bu arada kediler insanlardan bunaldı biliyorsun ki.
Bunu aldılar.
Çünkü şöyle bir şeydi, yani benim de kedim var, besliyorum bir tane Thor, sevgili Thor. Böyle şey oluyordu, çalıştığın zaman özlüyor ya seni. Eve geldiğinde falan diye geliyor.
Yeah.
Ama şimdi sürekli evdesin ve o kadar tiksindiler ki senden.
Şey falan yapıyor mu sana? Berk yapma.
Falan diyor.
<laughs> O seni yönetiyor falan.
Çıt falan diyor. Çıt falan diyor. Çıt falan yapıyor bana.
Peki.
Thor gerçekten yönetiyor bu arada. Yani böyle bir ters döndü. Hayvanlar bizden bunaldı.
Peki senin kedin seni seviyor mu?
Hiç sevmiyor. Thor hayatta hiçbir şeyi sevmez.
Hiç sevmiyor.
Hatta gelebilirse bir fotoğrafı.
Ama seni sevmek için de çaba sarf etmek gerekiyor ya zaten birazcık. Peki teşekkür.
Evet, yine ikili ilişkiler sorularıyla devam ediyoruz tabii ki.
Yapıştır bak.
Karantinaya denk gelmiş flörtlerin son durumu ne olacak?
Güzel. Bence biraz bekleyebilirler gibi.
Bence artık zaten o şey evresine girdiğimiz için yakında arkadaşlar, yani güzel günler geliyor.
Hı hı. Evet. Flörtleri de
Onu evet, flörtleri de buzluktan çıkarma <laughs> zamanı.
<laughs> 40 derecede beklettiğimiz flörtleri de artık buzluktan çıkartıyoruz ve jülyen doğramaya başlıyoruz <laughs> falan ve tarif veriyor.
Buzluktan çıkartıyoruz. Korkunç.
Kilolar nece gitti? Onlar maraklıdı. Onlar maraklıdı.
Nece gitti?
<laughs> Nece gitti?
<laughs>
Kilolar, ben derim ki kilolar nece gitti?
Nece gitti?
Nece gitti?
Gece gitti.
Ben <laughs>
Yani gece yemeği kestim ve
kilolar gece gitti <laughs> sonuç olarak.
düğüne giderken halay sopalarını herkes kendi yanında mı götürecek?
Bence halay sopaları dağıtılmalı. Bu bir hizmet haline gelmeli diye düşünüyorum.
Doğru.
Şey verilir ya, promosyon
Halay Lama bu konuda güzel bir söz söylemiştir. Herkesin sopası kendine şeklinde.
gibi bir şey söylemiştir. Başka bir soru. Soru içinde soru adeta. İki sorudan oluşan bir soru var.
Hadi bakalım Inception, buyurun.
Berk'le siz nesiniz?
Efendim?
Ah.
Efendim? <laughs> Ve nasıl tanıştınız? Şimdi nesiniz kısmını ben biyolojik açıdan değerlendirmek istiyorum.
Tabii buyurun.
Ben omurgalı, çoğunlukla da omurgasız bir memeliyim. Berk sen nesin?
Ben de evet bu sorunun sorulmasını uzun zamandır bekliyordum. Ben de traktör lastiğiyim.
Traktör lastiğisin.
Bugüne kadar açıklayamıyordum kimseye. Bu da vesile oldu, keyifli oldu.
Evet. <laughs> Peki nerede tanışmış olabilir bu iki?
Nerede tanıştık? Ben bir gün tarlada gidiyordum. Gayet.
Biz lemurlar.net'te tanıştık. <laughs>
<laughs>
Lemurlar.net'in şey kısmında, bu yorum kısmında tanıştık.
Söyleme. Doğru.
Bir gün Berk bana yazmış, efendim siz nerede lemurluk yapıyorsunuz şeklinde.
Evet. Lemon. <laughs> Evet.
Ben Bilecik'te lemurluk yapıyorum o sıralar <laughs> şeklinde.
Ben de Bilecik Bardot şeklinde bir aktrisimiz vardı.
Bridget Jones'un günlüğünün altında da birçok yazışmamız vardır kendisiyle.
Hayır. Evet.
O da durur mu yapıştırdı cevabı, efendim ben de yıllardır lemur olmak için sınavlara hazırlanıyorum falan.
Lemon.
Biz böyle yorumlarda tanıştık ama şunu diyebilir miyiz? O gün bugündür de hakikaten kopmadık. Bizim izolasyon sürecimizin %100'ünü müzik oluşturuyordu. Sizde oranlar nasıl demiş. Aslında galiba bizim de %100'ümüzü müzik mi oluşturuyordu?
Evet. Ya benim hakikaten en çok kendimi bulduğum ve sıkıntılarımı unuttuğum şey müziktir.
Müzik midir? Müziktir hocam. Benim de öyledir.
Aynen öyle.
Hatta izolasyon sürecinde de çok yeni albümler, yeni müzikler keşfettik.
Müzikler.
Buna da olanak sağladı izolasyon sürecimiz.
Aynen öyle. Çok kötü piyano çalıp attın Instagram'a.
Çok kötü, çok kötü.
Onlar da yaşandı.
Evet, evet, evet.
Tabii tabii tabii.
<laughs> Böyle çarpı 2 yapıp hızlandırdım böyle çalamadığım şeyleri falan.
İkimiz de o şeyler yaptık. Tabii tabii falan.
O yüzden benim de izolasyon sürecimi %100'ü müzikle geçti diyebilirim hocam.
Uçan da kuşlara malum olan şeyler hakkında belirli bir sınır var mı?
Uçan kuşlara malum. Şimdi kuşların hafızası 1 megabayt olarak düşünülürse uçan kuşlara çok sınırlı sayıda malum.
Şöyle evet ve annesini özlemek bir malum olur.
Annesini özlemek mi malum olur acaba?
Bir de şöyle bir konuda ben rahatsızlık duyuyorum, onu da söyleyeyim. Mesela uçun kuşlar uçun doğduğum yere falan. Kuşları darlayan bir adam var. Yani yüklemek evet aynen öyle
Yani bir de kuşlara bu kadar anlam yüklemek neden? Nereden bilecek? Sen o nereli olduğunu söylemezsen. Sadece hemşeri kuşlardan belki yardım istenebilir. Kendi ortak.
istenebilir. Çok şey mi bekliyoruz kuşlardan acaba? Hani bunu bir insanın kendine sorması lazım.
Yani sen anneni özledin diye bunun sorumluluğunu hafızası 1 megabayt olan kuşlara yüklemememiz gerekiyor diyor.
Wuhan'da kuşlu. Aynen öyle. Yani bir de başkasının annesine gidiyor mesela. Hani ben annemi özledim.
Aynen öyle oluyor. Annemi karıştırma şeklinde de orada böyle bir anamı karıştırma lan gibi de bir yerlere gidilebiliyor.
<laughs> Gidiyor. Olabilir. Wuhan'da kuşlara malum olsun bu arada.
Berk eski sevgilisine uyudun mu mesajı attı mı? Bu herkesin merak ettiği bir soru. Bence isabet.
Tabii ki herkesin merak ettiği bir soru. Yakamı bırakmadılar her yerde. Abi eski sevgilim, abi eski...
Peki atıyor musun gerçekten uyudun mu mesajı?
Hayır ya, çok klişe. Ben daha şey sorular soruyorum, spesifik.
Hı.
Dil balıkları hakkında ne düşünüyorsun?
Ne düşünüyorsun falan?
Ya da rakun köpeği nasıl sence falan gibi.
Çok iyi, çok iyi.
Çünkü sıkıcı yani rüya sormak.
Evet, sıkıcı ve yani mecbur cevap vermek zorunda kalıyor.
Şimdi de Instagram'la ilgili bir soru geliyor.
2 puan değerinde falan. TBT fotosu kalmayanlar Instagram'da ne paylaşacaklar? Bu yanayan bir kara biliyorsun.
Evet, bu yanayan bir kara doğru. Benim bitti mesela TBT fotoğrafı. Zaten 3 tane TBT fotoğrafım vardı.
Bitti. Evet.
3 kere yurt dışına <laughs> gittiğim için.
Şimdi <laughs> Evet.
<laughs> TBT hep şey ya böyle Roma, TBT, Paris, TBT. TBT içinde TBT yapabilirler.
Bilecik.
Inception gibi, TBT Inception'ı gibi. Eski dönemlerde paylaşılan TBT'leri yeniden TBT TBT'si diye paylaşabiliriz.
Yeniden.
Ben öyle yapıyorum şahsen.
Evin içinde açı kalmadı zaten. Yani mesela yeni fotoğraflarda koyma azmi var.
Açık kalmıyor.
Ben onu da görüyorum.
Var var tabii.
Evin içinde yani seni şu an her açıdan fotoğrafın var Instagram'da.
Şimdi şöyle bir şey var ama evi her açıdan güzel olan bir team de var Instagram'da.
İnsan da var, evet.
Ama mesela benim evimin sadece bir açısı güzel. <laughs> Ve çünkü onun da arkasında 2 tane kitap görünüyor, bir de piyano var. <laughs> Hani bir şekilde de
Kablonun görünmesine 1 santim var ama böyle çevirsen
evde asla bitki besleyemediğim için mesela bitkiler böyle <laughs> falan diye duruyor.
tabii öyle ve herkesin evi her şey kablosuz abi. Kettle'ı kablosuz falan herifin yani.
İnanılmaz arkadaşlar.
Hiçbir kablo yok evinizde gerçekten.
Ya ben mesela acayip güzel bir yer buluyorum, böyle renkler çok iyi falan, filtreyle böyle adam ederim ben bunu falan diyorum.
Yeah.
Yerden böyle kablo çıkmış, üçlü priz var böyle.
<laughs>
Scream gibi böyle bakıyor bana bitkilerim böyle yanmış böyle bir kısmı yaprakları falan.
Tatsız. Tatsız yani.
Yani o yüzden TBT fotoğrafı artık paylaşmayın ya diyoruz.
Skinny pantolonu boş verin de pijamalardan, rahat ev şort tişört kombinlerinden nasıl vazgeçip normal kıyafetler giyineceğiz? Çok alıştık rahata, çok. Bu vurguyla sormamıştır <laughs> muhtemelen ama.
Böyle hisli bir... <laughs> Mesela evde nasıl sorduğunu hayal ediyorsun bu soruyu bu arada?
Çok alıştık rahata, çok.
Çok.
Güzel günler.
Çok alıştık rahata, çok.
Şu puslu sesin verdiği umut dediğimiz.
Umut var evet. Bir de şu an zaten bir umut var üzerimizde bizim.
Güzel günler.
Var bir umut. O umutu ben bir çıkarıp geliyor ayda.
Asla soruyu cevaplamayacağız.
Şöyle Stockholm sendromu yaşayan bir arkadaş sormuş galiba bunu.
Buyurun. Galiba
Yani aslında pijamaları tam olarak atar mıyız dışarı? Bence böyle bir moda da gelebilir aslında. Ki ben modaya biliyorsunuz ne kadar ayak uyduran bir insanımdır.
pijamaları... Şöyle bir şey oldu bu arada. Ben zaten mesela YouTube kanalımız var bizim bir tane daha. Ödül törenlerine pijamayla falan gidiyordum. Benim hayatımda hiçbir şey değişmedi.
Başka kıyafetin olmadığı için de olabilir bu.
<laughs> Olabilir.
Olabilir.
Ben Kocaeli Karamürsel'deyim. Bursa'ya gitmem gerekiyor. Astral seyahat ile gidebilmem mümkün mü? Mümkün ise bir acenta tavsiye eder misiniz? Misiniz ayrı değil.
Çok yakar bir kere.
Çok yakar. Şimdi zaten hayatta en fazla bir ya da iki kere yapabileceğiniz astral seyahat hakkınızı gerçekten Karamürsel'den <laughs> Bursa'ya gitmek için mi kullanmaya çalışıyorsun?
Yani hani daha bir tık daha evet.
Sen mesela nasıl bir astral seyahat rotası, rota oluşturuldu filan?
Ben şimdi rota oluşturuldu. Ben astral seyahate 2 kere çıktım.
Nereye gittin orada?
Bursa'ya. <laughs>
<laughs> Karamürsel'den Bursa'ya mı?
Karamürsel'den Bursa'ya.
Hangi acenteyle gittin onu da merak etmişiz.
Acenta söylemeyeyim şimdi, reklam olur. Ama seyahat sırasında biliyorsun böyle değişik bir ruh durumun oluyor.
Acenta ismi vermiyoruz reklam.
İki kere kek getirdiler astral seyahatte ama hani kekin vardı fırında.
Çok iyi. Kekimiz vardı fırında. Kekimize bakacağız. Dinlenme tesislerinde şey yapsaydın.
Dinlenme tesislerine yani zaten dinlenik bir halde gidiyorsun.
Hı hı.
Astral seyahat biliyorsun, daha önce çıkanlar bilirler.
Ha sen. <laughs> Doğru.
Ama biz bütün köylere girdi. Yani astral seyahat yaparken ona dikkat edin.
Ha.
Bazı firmalar ekspres gidiyor.
Hmm.
Herkes ekmek ve bilimum hamur işini yapmayı öğrendiğine göre modadaki bakery'ler nasıl ayakta kalacak? Bakery.
Evet doğru. Güzel bir soru bence.
Bakery.
Sorry.
Sorry, <laughs> I'm sorry guys.
<laughs> Sorry.
Sorry guys, we cannot.
Güzel bir soru ise nece gitti kilolar makıldı.
<laughs> Değil mi?
Evet. Ekmek yapmadım ben arkadaşlar. O yüzden Moda'daki bakery'leri sonuna kadar destekliyorum.
Tamam. Modadaki bakery'ler
Bence bu arada ya evimde ekmek yaptım ve dışarıda yediğim ekmeklerden daha güzel oldu diyen biri de yoktur yani. Şimdi evdeki ekmek de hiçbir zaman o kadar başarılı oluyor mu?
oluyor mu bilmiyorum. Şimdi bağlanıyoruz. Evdeki ekmek sendeyiz.
Evet, evde ekmek yapmayı denedi, eline yüzüne bulaştırdı.
Şimdi ben falan diye böyle bir adama bağlanıyorlar.
<laughs> Telefonla denedim vallahi olmuyor ya. Buğday unundan denedim olmadı. Badem sütünden denedim. <laughs> Böyle şiveli böyle bir kadın ama.
Evet, günlük şive komedimizi de burada aldık. Rüyalarda buruşur muyuz?
Biz daha çok yüz yüzeyken buruşmayı tercih ediyorduk ama %100'ken de buruşabiliriz.
Doğru. Doğru.
%100'ken buruşuruz.
<laughs> Böyle bir enerji, sinerji. Evet, ben rüyalarımda da, nemli rüyalarımda çok buruşuyorum bu arada. Nemli ortamlarda rüya görmeyin arkadaşlar.
Evet, sen geçenlerde bir 6 saat bir yüzme yarışında olduğun bir rüya görmüştüm.
6 saat yüzdüm. İnanılmaz. Her yerim buruş buruştu.
Buruş, buruş, buruş. Banyodan çıktığında da böyle buruş buruş olur.
Buruş. Buruş Willis. Aynen öyle.
O yüzden de rüyalarda buruşmamız çok olağan. Özellikle şu süreçte.
Olağan kelimesini kullandığın için teşekkür ederim.
Evet.
Kullanılmıyordu bayağıdır.
Peki %100'ken buruşuruz diye bir grup kuracak mıyız? Müzik grubu.
İnşallah kırarız.
Tamam, konserlerimizden de haberdar ederiz.
Ama sudalar şu an.
Teşekkürler.
Milyonların asla merak etmediği bir şey geliyor şimdi.
Minyonların daha çok merak ettiği kısa boylu.
Bu <laughs> ikisini şipleyen bir ben.
Ya arkadaşlar bu şiplemek ne demek?
Şipleyen.
Ben onu bilmiyorum bu arada. Şiplemek yani yakıştırmak gibi mi?
Şiplemek dedi. Ben de çok uzun süre araştırdım.
Arkadaşlar Allah aşkına benim neyimi buna şipliyorsunuz? <laughs> Ona takılmış.
Bu kadar mı ya? Ben de...
Asla, asla kalbini kırmak istemedim.
<laughs> Ya yok, hiç önemli değil aslında. Evet.
Evet, bir tek sensin.
Beni duvara şipliyorlar genelde. Duvarla çok iyi gidiyorum. Duvarla harika bir ikiliyiz duvarla.
Evet. Yani ama güzel şiplendiniz hakikaten şöyle bir bakınca.
Tabii. Şiplemek çok komik değil mi?
Ben de %100 de şiplenmek istiyorum.
Çok yeterince gömmüyoruz bu kelimeyi gibime geliyor.
Şiplenmeyi mi? Ben yani ilk defa duydum.
Şiplemek falan.
Hatta ilk defa bu yorumda şu an senden duyduğum için.
Abi işte boomer olunca falan biz de böyle, biz biraz şey kaldık, eski kaldık.
Abi işte böyle bir şey ya. Tamam hadi.
<laughs> 7-8 belki de 10 karakteri çevrenizden mi yoksa internet dünyasından mı görüp canlandırıyorsunuz? 7-8 belki. <laughs>
7-8 karakteri kendi arkadaş çevremden canlandırıyorum. Belki de 10 karakteri internet camiasından canlandırıyorum.
Evet, Aslı her gün manava gider gibi çıkıyor internete.
Evet.
Biraz da şu tarafa gideyim. Şuradan olmuşların.
7-8'ini buradan alayım.
<laughs> Hadi olmuşlarından 3 tane ver.
Belki de 10'unu da şu manavdan alayım şeklinde. Evet, o şekilde canlandırıyorum karakterlerimi.
Şeklinde.
<clears throat> Ciddi cevap vermek gerekirse ki lütfen gerekmesin. Bir sonraki <laughs> soruya geçelim.
Ciddi cevap vermek gerekirse <clears throat> yapacağım.
Benim en merak ettiğim kızılcıklar oldu mu? Selelere doldu mu? Gönderdiğim çoraplar ayağına oldu mu?
Evet.
Kızılcıklar Eylül-Ekim aylarında oluyorlar değil mi?
Evet, selelere.
Öyle
Seleler boyu, ben bu konuyu düşündüm bu arada.
düşündün.
Yani birçok seleyi yan yana koyarak gerçekten kafa yordum.
Koyarak. Sele aldıkça ama sen yakışıklılaşıyorsun. Öyle bir durum var.
<laughs> Kızıl sakal.
Bazısı şey yapamaz mesela, kaldıramaz sele almayı.
Yapamaz. Doğru.
Peki bu şey nasıl oluyor? Gönderdiği çorapların ayağına olup olmadığını da merak etmiş arkadaşımız.
Ona bakacağız. İade biliyorsunuz.
Sadece sadece kullanılmış çorap göndermeseydin. O birazcık kalbimizi kırdı. Bir tık burnumuzun direği sızladı.
Bir tadımız kaçtı.
Ücretsiz izin günlerinde pazartesi sendromu son bulacak mı?
Demişler. Pazartesi sendromu bence bir yaşam tarzıdır.
Tabii.
Yani ıssız bir adaya bile düşsek her zaman yanımızda pazartesi sendromumuzda çantamda ne var videomda da bunu ayrıntılı bir şekilde anlatmıştım.
Sendromu olmalı.
Pazartesi sendromu her zaman çantamın bir köşesinde bulunur. Pazartesi sendromundan vazgeçemeyiz diye tahmin ediyorum. Sen geçebilir misin?
Vazgeçemeyiz. Yok.
Yakın çevremizin bizi sık sık artık bu şakaları kendinize saklayın şeklindeki uyarılarına kulak asmadık ve yine bir araya geldik ve yine %100 online olarak size bu şakaları açmayı tercih ettik.
Asla dinlemiyoruz. <laughs> Aynen öyle.
Nedense sebepsiz bir şekilde.
Evet.
Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sürçülisan ettiysek affola diyoruz sevgili izleyicilerimize.
Affoluyoruz. Birini kırdıysak, üzdüysek yapacak hiçbir şey yok.
Orada hassas bir kalp vardı. Özellikle bir soru vardı hatırlarsan sevgili Berk.
Kedili, kedili.
Kedim beni sevmiyor şeklinde. Hayat böyle hassas ruhlar için çok acımasız bir yer diyoruz.
Çok acımasız bir yerdir.
Umarım kalbini kırmamışızdır sevgili arkadaşım.
Güzel günler geldiğinde sizleri de orada görmek istiyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Şimdi geliyor güzel günler.
<laughs> Geliyor böyle güzel günler.
Evet, buyurun. <laughs>